Bugün sizlerle birlikte Five.
Bugün sizlerle birlikte Freddy serisi yapacağız. Yanımda Ali var. Ali, konuşmak ister misin?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer buraya 5 abone yapıp ve yorumlara bu serinin devam etmesini istiyorsanız lütfen bu yani yorumlara lütfen bu devam etsin yazın.
Lütfen Ali'nin dediklerini yapın. Neyse, çok uzatmayalım, oyuna başlayalım.
Diyoruz.
Bugün ilk geceyi tamamlayacağız.
Evet ve
İkinci geceye part 2'de yapacağız.
hayır.
Part 2 istiyorsanız
5. geceye kadar ya.
hayır ya, part 2 yapıyoruz oğlum.
Oğlum 5. Tamam kanka.
Hatırlamadım ya. Part 2 için like atmayı sakın unutmayın. Neyse, başladık Ali.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet kardeş. Nerede bunlar?
Bunlar böyle duruyor kardeş.
Kardeş. Kardeş sen bak, ben kameraları kontrol edeceğim.
Kardeş, evet.
Sen de bir şeyleri kontrol edeceksin bak. Tamam. Şu anlık bakmaya gerek yok. Çünkü şu an ilk gecemiz ve elektriğimizi boşuna harcamayalım.
Na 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 na. Na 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 na. Çok eğlenceli şu ayı.
Evet.
Fazbear.
Ara sıra bakacağız. Daha Talha şimdi bakmayalım, bekle. Ben ve kameralar ben bakacağım, sen değil.
Oo, yine de şarj gidiyor ama.
Evet dedim ya sana. Ama bu sefer daha yavaş gidiyor baksana.
Doğru.
Bu arada arkadaşlar 5. gece falan oynayacağız.
İkinci gece Ali yanlış söylüyor. Oo, bakalım kameraya.
Şimdi bakmayalım, gerek yok. Saat daha 12. Bir de hareket etmeye başlarlar. Kameraya bak, kameraya bak, kameraya bak. Yok şu anlık sen bakmıyorsun ya.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an elektriğimiz çok iyi yani giderse ne olacak herkes biliyor.
Bir anda Freddy Fazbear sesi.
Evet. Ama hala şu an 12. Saat 1 oldu.
Saat. Bakalım o zaman.
Yok bunlar hareket etmez. Talha bekleyelim biraz.
Hareket etmemişler.
Arkadaşlar burada ekranda It's Me diye şeyler görebilirsiniz.
Oo. Onlardan ya bir de uyarıda bulunalım.
Golden Freddy.
Bu videoyu küçük yaştaki çocuklar sakın izlemesin. Büyük yaştakiler burada kalabilir isterlerse. Neyse devam edelim. Bakalım hareket etmişler mi? Hiç kimse hareket yok.
Yok etmemişler.
Oo. Bunları beklemek çok sıkıcı.
Ama daha birinci gecedeyiz. Sen ikinci gece, üçüncü gece kadar.
Neyse o sırada sohbet edelim.
Ha.
Arkadaşlar bir keresinde
Hı hı.
Ali usta olmuştum. <laughs> Çok küçükken ama
Ya bunu YouTube'a göndereceğiz ama.
o sırada dövüyordum. Yani dövmüş gibi yapıyordum. Arkadaşlarımla sohbet ediyorduk böyle.
Evet.
Sonra kamerayı kapatıyordum. Ali'ye diyordum ki dövülmüş gibi yaptıyordum. Tamam diyordu böyle. Kamerayı kapatıp açtığımda da dövülmüş gibi oluyordu.
Hala kameraya baksana bir bakayım.
Hiç kimse hareket yok.
Tamam. Tamam. Zaten Foxy şu an hareket etmez.
Bence Öyle olmuştu. Bir de bir ara konuşmadayken bir arkadaş dolabın üzerine çıkmıştı.
Evet, çok komikti bu arada.
<laughs> Ay neyse.
Saat 2 ne zaman olacak? Elektriğimiz çok azalmaya başladı ama ya.
Harbi ya. Kusura bakmıyoruz, elektrik gidiyor.
Ah, saat 2 oldu. Tamam.
Saat 2 olmuş.
Evet, şu an hareket edebilirler.
Hareket yap.
Şu an çünkü saat 2.
Evet, şu an hareket edebilirler.
Ha bu şey.
Şarjım gidiyor.
Videoyu durdur, videoyu durdur.
İşte arkadaşlar bir saniye bekleteceğim.
Arkadaşlar Bonnie hareket etmiş.
Arkadaşlar geldik. O sırada Bonnie hareket etmiş.
Nerede? Evet, oradaymış.
Tam 5'e geçmiş.
Tamam.
Olamaz. Bonnie hareket ediyor.
Olamaz dostum. Ne yapacağız böyle?
En çok hareket eden zaten Bonnie.
Evet. Neden hareket ediyor ki aga ya? Birinci gecedeyiz ki.
Harbi. İkinci gecede part 2 olur.
Lan. Bir dakika.
Of, Bonnie çok korkutucu.
Evet. Oğlum zaten ilk Bonnie hareket eder ya.
Evet. Sonra çıkar. Freddy de arada.
Freddy. Arkadaşlar Foxy bayağı hızlı.
Foxy ikinci partta.
Kameradan hemen gördüğümüzde kapıyı kapatacağız.
Evet.
Kanka kameralara bak. Hala orada. Dur. Saat şu an hiçbir şey yapmamıza gerek yok. 5. yani 6. saatte bitecek merak etmeyin. Total kamera bak.
Bak.
Kanka Foxy. Oğlum bu saatte Foxy hareket etmez de dadadam dım dım diye ses çıkartan Foxy.
Yapmaz, yapamaz.
Niye yapıyor o zaman?
Yoksa halüsinasyon mu?
Yok, bu direkt Foxy'nin sesi aga.
O şey oyunundaki gibi iki de civciv yok. Ay şey papağan.
Papağan. Oh iyi komik geldi aga. Neyse dur bu kanka.
Aa, Freddy de ben.
Bu ne? Bunlar hareket etti. Ne derim ne yok etmedi. Arkadaşlar bu arada.
Of arkadaşlar çok korkuyorum. Bir anda Foxy gelecek, jumpscare atacak diye.
Yok arkadaşlar, o birinci geceden jumpscare de atamaz.
Saat kaçta bitiyordu bu?
6'da.
Of.
Merak etme, saat birazdan 4 olur. Hadi olsana lan. Tamam, şu an herkes yerinde. Arkadaşlar neden saat 4 olmuyor?
Yavaş yavaş korkmaya başladım.
Oh, herkes yerinde de bizim şarj.
Power'ımız bu neden bu kadar az oldu?
Bu ne? Bilmiyorum ya, ne oldu? Saat 4 oldu, yetişir mi?
Yetişmez.
Vallahi arkadaşlar yetişmez, video kapatıyoruz size söyleyeyim. Çünkü bak.
Arkadaşlar kanka koridora baksana. Sağdaki koridora bak. Yok. Arkadaşlar elektrik çok gitti. Kanka. Cam 2A'ya bak.
Burada.
Arkadaşlar şu anda gittik.
Ananı.
Ah. Arkadaşlar kanka kapıya bak. Sağ sol kapıya bak.
Şu anda değil. Aa.
Ah, kapat kapıyı.
Kapattım. Oh.
Oh. Hala orada.
Orada. Tavuk gider yerine Foxy hareket etmiş.
Foxy değil ya bu. Nerede o? Ha, oraya bakar adam. Kanka buraya bakak mı bir kapıyı?
Orada.
Orada mı? Evet arkadaşlar.
Oğlum.
Oğlum çok az değil ya, bakma.
Enerjimiz çok az.
Kanka bir bak yine elektriğe. Orada mı bir?
Orada.
Kanka bir bak, emin misin? Lan!
Eminim.
Ay Freddy gitti zannettim. Of. Of, Freddy giderse biz zaten ayvayı yiyeceğiz. Hala neden orada?
Oğlum hala orada.
Kanka bir baksana doğru yaptık. Bak hemen. Tamam oradaymış.
Oğlum gitmiyor ya Bonnie. Eğer gitmezse enerjimiz çok kötü.
Arkadaşlar inşallah bu geceye geçeriz, yoksa geçemeyeceğiz gibi geliyor bana. Oğlum böyle gitti mi? Ya nasıl gitmiyor bu?
Gitmemiş. Gitti.
Oh be.
Nereye gitti ama?
Saat 5 oldu arkadaşlar. Bunu yapacağız.
Bonnie buraya geçmiş.
Kanka şu cam 4A'ya bak.
Chica. Chica çok anam.
Kanka sağ, kanka bura bura. Kanka sağ sağ.
O doğru. O buradan geliyor ama.
Şu an nerede?
Yok.
Kanka cam 2B'ye bak. Heh, geçecek miyiz buna beyler?
İnşallah.
Cam 2'ye B'ye bak. Cam 2B'ye bak. Şu an burada.
Yok.
4.
Burada da değil.
Nerede bu?
Chica nerede?
Kanka.
Ha Chica şuraya geçmiş.
Kanka dur.
Bak.
2A'ya bak. 2A'ya. 2. 4A. Kanka sana Bonnie nerede? Oğlum.
Burada da değil. Burada da kimse yok.
Tamam beyler.
Bonnie nerede?
Kanka cam 1C'ye bak. Kanka cam 4.
Cam.
Cam 2A'ya bak bir. 2A'ya bak. 2A. Lan 2A'ya bak diyorum.
2A baktım.
Orada mı? 2B.
Yakınımızda yok.
Hadi geçelim şunu. Kanka ben emin değilim. Sen bak bir elektrikle kontrol et. Hadi beyler bunu geçelim. Kanka 4 2A 2A'ya bak şurada.
Hadi.
Yok değil.
Yok yok yok.
4A. 4A'ya bak birazcık daha detaylı bak. Orada olabilir. Oğlum, saat 19 oldu la.
4 A.
Tamam Bonnie. Yes.
Bakalım. Part 2'de görüşürüz.